İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inlerine girin talimatının ardından 15 Temmuz'dan bu yana teröristlere ait 8 bin mağara ve sığınağa girildiğini belirtti. Devlet Su İşleri toplantı salonunda düzenlenen Kars Güvenlik Toplantısı'nda konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, teröristlerin inlerine girdiklerini belirtti. Bakan Soylu, Eren operasyonlarının devam ettiğini ifade ederek, ülkemizi terör belasıyla bırakmaya çalışanlara fırsat tanımamak için topyekün bir mücadeleyi gerçekleştiriyoruz dedi.
Rakama dikkat edilmesini isterim. 15 Temmuz'dan bugüne kadar toplam Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları çerçevesinde kamuoyumuz da milletimiz de hatırlayacaktır. Bu masanın etrafındaki arkadaşlarımız da hatırlayacaktır. Bize verdiği talimat inlerine girin talimatıydı. 8.000 mağara ve sığınak girildi, imha edildi. Bu 8.000 mağara ve sığınak bu ülkenin dağlarında, bu ülkenin sınırları içerisinde. Eren operasyonlarında ise Ocak'ta başlamamıza rağmen bu rakamın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. 770 mağara ve sığınak imha edildi. Yani